Merhaba arkadaşlar. Kilolarımızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemimiz var. Bu işlem fazla kilolarımızı uzaklaştırmak için, yani metabolizmamızı hızlandırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alın. İsminizi, adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alın ve yanınızda taşıyın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. yirmi ya da yirmi beş günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde etkileneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun.